Merhaba, günaydın arkadaşlar. Bu evimiz 1.350.000 lira. Altınkum plajına 1 kilometre yakınlıkta. Özel havuzu var. Tek başına müstakil bir evdir. Çevresini sağını solunu drone da çektim, size servis ettim. Birazdan sözlü anlatım da yapacağım. Teras da güzel. Bu bölgede havuzlu denize net olarak 1 kilometredir. Belki hani ölçmedik, belki insanlar daha yakın diyor ama net olarak 1 kilometre yakınlıktadır. Bu tatlı şirin evimiz 3 yaşındadır. Temel 53 metre, 53'te üst, bir 40 metre yukarı, balkon teraslar hariç. 156 metre kapalı alanı var. Teraslar balkonlarla biraz daha büyüyor. Evimiz bu drone ile çektik. Sözlü olarak da anlatacağım. Fiyatı 1.350.000 TL. Yeni sıfır krediye de uygun, tapusu hazır. Hemen alabilirsiniz. Burada böyle ev var mı? Tartışılır. Yok bence. Terası cidden güzel. Deniz de karşıda, işte o denize yakın. Altınkum plajı arkadaşlar. Arkadaşlar Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde bu görmüş olduğunuz ev havuzlu, denize de pek yakın. Fiyatı 1.350.000 lira. 3 yaşındadır. Hiç kullanılmamış. 3+1. Bütün odaları ebeveyn banyoludur. Denize de yakın. Deniz manzarası yok. Yola sıfır. Evet. Burada bir havuzu var. Kendine ait özel havuzu var. Müstakildir. Arsası bitişik ama kendisi müstakil. Müstakil bir evdir. Biraz geri git Furkan. Biraz geri git. Arkadaşlar burayı da otopark için düşünmüşler. Otopark için düşünmüşler. Evet. Binanın dışı böyle ses, ısı, deprem yönetmeliğine uygun. Tapusu hazır. 53 metrekare. Temel atılmış. 53'te üstü 106. Balkonlar, teraslar hariç. Bir de mermer var. Gel, şuraya. Burada da toprağa basılacak bir şey var değil mi? Çimler mimler. Burada pergüle yapılmış. Kapının üstü de kapanmış ve buradan geldik. Burası salon arkadaşlar. Salon ayrı mutfaktır. Salon havuza cephelidir. Buradan sürgülü kapıyla işte havuza gidip gelebilirsiniz. Havuz başında güneşlenebileceğiniz yerler de var. Diğer taraf daha güneşe daha yakın. Bu taraf belki sabah daha iyi güneş görür. Salonumuz burası arkadaşlar. Şimdi gel buradan Furkan. Gel. Burayı gösterdi değil mi?
Evet.
Drone çekimini de videonun başında sonunda ekleriz. 1.350.000 lira olan evimizin içindeyiz. Altınkum'da 1.350. 1.350.000. Evet, şimdi gel baba.
Sevgili arkadaşlar, koridordan geldik. Bir dakika affedersin Furkan. Çelik kapıdan geldik. Burası salon. Burası yukarı çıkıyor. Burada da bir vestiyer ve ayrı mutfak var. Burası da ayrı mutfak. Burası da ayrı mutfağımız. Burası ayrı mutfak sevgili arkadaşlar. Evet, havuzun merdiveni bu. Havuzun merdiveni de gösterdik size. Burada şey yazmışlar.
Burada bir ayak yolu var amca.
Hı? Evet. Şimdi mutfağı iyice anlaşılır şekilde yaptın mı?
Özetledim amca mutfağı.
Geç mutfağa. Geç mutfağa, sonra koridorda gösterelim. Şimdi buradan da çelik kapı var. Burada ufak bir koridorumuz var. Acele yapma. Bu işte vestiyer. Burada elektrik şartelleri, kaçak akım rolesi falan. Burada da bir ayak yolu var. Dilerseniz bahçenin dışında da bir duş yeri yaratabilirsiniz. Bu lavaboyu da göster baba. Evet. Lavabomuzu da gösterdik ve buradan yukarı çıkalım. Evet, yukarı çıkalım arkadaşlar. Bazen nasipten ötesi olmuyor. Yani bazen insan bilmiyor, gaybı gerçekten insanlar bilmiyor. Biz de bilemiyoruz. Hakkımızda hayırlısı neyse o olsun. Arkadaşlar geldik hemen. Burası bir yatak odası. Bütün odaları ebeveyn banyoludur. Bu yatak odası, banyosu da içinde 3 odası var, 3 banyosu var. Gel babacığım, burada hemen banyoyu göster dilersen. Dilersen 1 milyon 350. Evet, 1 350 buraya girdik. Bu duşakabinimiz. Sevgili arkadaşlar, oda 1. Odanın önünde de bir balkon var. Burayı da güzel yapmışlar. Perde takılır, daha güzel olur. Balkon da 1,5 metre, 1,5'ten daha fazla önünde bir balkon var. Evet. Ufak tefek rötuşları var. Yeni binadır. Bu da balkonumuz sevgili arkadaşlar. Bu da balkon. Şimdi altta ne gösterdik? Salon, ayrı mutfak gösterdik. Üstte birinci odayı gösterdik. Şimdi biraz böyle geç. Şimdi ikinci odayı göstereceğiz arkadaşlar size. Yine ebeveyn en suite. Yine ebeveyn banyolu en suite. Altınkum'da denize yakındır. Şu anda iki katlı 106 metrekare. Balkonlar hariç. Balkonlar olunca daha büyük olur. Bu da ikinci odamız. Yine ebeveyn banyolu. Yine ebeveyn banyolu. Hani bazen böyle sofiler işte böyle derler. Yani biz de biliyoruz ama onlar özellikle daha çok haykırıyorlar. Nasiptir her şey. Gerçekten de öyle. Bazen bakıyorsun bir adam hiçbir şey de yapmıyor. Bir yerden nasip çıkıyor, bir şey oluyor. Bir de çalışıyor çalışıyor. Başka olmuyor. Durum bu arkadaşlar. Gaybı biz bilemeyiz. Yani hakkınızda hayırlısı neyse sağlık olsun yeter. O yüzden çok ahlamaya, oflamaya gerek yok.
Evet. Şimdi triplex'tir bu, triplex'tir. Bazıları diyor bunlara villa demeyin. Ama bu villadır herhalde yani triplex, müstakil havuzu, denize de yakın. Evet arkadaşlar, geldik üçüncü odamıza. Yine ebeveyn banyolu. Dilersen geç oradan göster. Evet. Merdivenden çıktık, kapımızı kapadık ve burada hemen bir banyomuz var arkadaşlar. Bu merdivenden geldik. Böyle burada durakladık. Banyomuz burada sevgili arkadaşlar. Banyomuz burası. Banyoyu göster, sonra odayı göster, sonra terası göster. Sonra da bu banyo büyük, güzel. Kalorifer tesisatı da var. Didim'de biliyorsunuz doğal gaz yok. Sanırsam burası da, burada aynı. Burada 40 metrekare var yani. Balkonda orada terasa katılmış ya. Yani 106, 40 daha 156 metre kapalı alanı var arkadaşlar. 156 metre kapalı alanı var. Sadece terası göster. Terasımızda bu. Dilerseniz üstünde kapatırsınız. Sevgili arkadaşlar, burayı da size gösterdik. Aydınlatmalar, işte enerji kimlik belgesi, hepsi var. Yani şimdi bazen şöyledir arkadaşlar. Yeni sıfır bir ev yapılır. Donatılar, demirler, betonlar hepsi çok iyi olur. Ama adam sulamayı iyi yapmaz. Beton yanar. Anladınız mı? Yani biraz mala, ürüne şefkatli bakıldığı zaman daha iyi oluyor. Dolayısıyla bazen bakarsın ev çok güzel ama su borusu iyi çekilmemiş ya da elektrik borusu iyi çekilmemiş. Bunlar düşünmek lazım ama sıvanın altında nereden göreceksin hangi kabloyu takmış ve hangi boruyu? Bunlar hep olan şeyler. Keşke Aydem, işte makine mühendisleri de onları çok daha iyi incelese sevgili arkadaşlar. Şu anda görünen ev iyidir. Yani buralarda bu fiyata, ben son günlerde diyorum yok yok bu fiyata. Gerçekten yok yani, arada çıkıyor. Diğer tarafta 1.850 bir ev sunmuştum. 1.650 sunmuştum. Yeşilkent'te 1.250 sunmuştum. 1.150 sunmuştum. Bugün bir tane 690'a sundum. Evet, o Mesut Tatil Köyü'nde. Efendime söyleyeyim, bir tane 6+1 vardı, sahibi Denizli. O vazgeçti satmaktan. Çünkü dedi ki benim arsam 2 tane dedi. Orada dedi yeni 200 metre yapılanlar 1-200 falan istiyorlar ve satıyorlar dedi. Çocuklarımla konuştum, satmıyorum dedi. Dolayısıyla bu ev şimdiki piyasa nabzı yoklamama rağmen böyle bir algı hissediyorum. Uygundur arkadaşlar. Burayı da size sundum. Efendime söyleyeyim, gittikçe size sunacağım, takipte kalın. Aydın Didim Yeşiltepe'de de kişiye özel villalar yapıyorum. Dilerseniz mühendisimiz de size sunum yapar. Mühendis de yeğenimdir. Gelir otururuz, ölçeriz, biçeriz. O da nasıl olacak, nasıl yapacağız. Öyle istişareler de yaparız. O da bilginiz olsun. Saygılarımı sunuyorum. İyi günler diliyorum.